Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuru biber ve patlıcan dolması yapacağız. Öncelikle yazdan hazırlamış olduğum kuru biberlerimi ve kuru patlıcanlarımı bu şekilde ipten ayırıyorum. on beş yirmi adet biber, on beş yirmi adet patlıcan kullandım ben. Biberlerimi ayırdıktan sonra üç su bardağı pirincimi bu şekilde yıkıyorum. Pirinçlerimi yıkadıktan sonra üç yüz elli gram kadar kıymamın olduğu kabın içerisine yıkamış olduğum pirinçlerimi ekliyorum. Daha sonra soğanlarımı rondodan geçiriyorum. üç adet orta boy soğanı bu şekilde rondodan geçiriyorum ve daha sonra karışımımın içine ekliyorum. Sonrasında bir dolu yemek kaşığı biber salçası, iki buçuk dolu yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. Ve yarım demet maydanozu doğrayıp maydanoz da ekliyorum karışımıma. O sırada kaynamış olan suyumun içerisine ilk önce biberlerimi ekliyorum. Biberlerim haşlandıktan sonra patlıcanlarımı ekleyeceğim. Hazırlamış olduğum iç harcıma baharatlarımı eklemeye geçiyorum. iki çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı acı biber, bir çay bardağı sıvı yağını ekleyip güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra haşlanmış olan biberlerimi bu şekilde alıyorum. Biberlerimi aldıktan sonra suyun içerisine patlıcanlarımı ekleyip patlıcanlarımı da haşlıyorum. Ve patlıcanlarım da biberlerim de haşlandıktan sonra bu şekilde sudan geçiriyorum. Daha sonra yarım dolacak şekilde dolduruyorum ve ağzını bu şekilde kapatıyorum.
Sonrasında iki dolmayı ikisinin de ağzı aynı tarafa gelecek şekilde kapatıyorum. Bu işlemi biberlerim ve patlıcanlarım bitene kadar uyguluyorum. Dolmalarımı doldurduktan sonra bir yemek kaşığı salçayı suyla açıyorum. Daha sonrasında tencereme ekliyorum ve bir kase daha su ekliyorum. Dolmalarımı ilk önce harlı ateşte pişiriyorum. Daha sonra kısık ateşe alıyorum ve ocaktan almadan beş dakika önce nar ekşisi döküyorum üzerine. Daha sonra ben bu şekilde servis ettim. Dolmalarımın son görüntüsü bu şekilde. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.